Hepinize, herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar, hayırlı işler, bol bereketli günler değerli, güzel yürekli gönül dostlarım. Bizim aile, bizimkiler, sevgili YouTube ailem. Hoş geldiniz köydeki evimizin bahçesine, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Çok şükür, bin şükür. Köyde sabah erken saatler, güneş yeni yeni şöyle ışımaya başladı. <laughs> Köy işlerinde sabah erken kalkarsak, erken kalkan işine, geç kalkan boşuna oluyor. Güneş kızmadan ya da güneşe sereceksek sabahtan hazırlıyoruz. Güneş bütün gün olduğu için kurutacaklarımız da kuruyor. Yani geç akşamüstü olursa gece çiğ yağıyor üzerine ve kararma oluyor kurutacaklarımızda. O yüzden ben de böyle erkenden kalkıyorum. Öğlen sıcağında içeri girip ev işlerine bakıyorum. Öğlene kadar ev işlerine çok bakmıyorum. <laughs> Öğleden önce sabahtan bahçe işlerine. Şimdi sepeti taktım koluma. Ben giderim yoluma derler ya. Ben de giderim bahçe işlerini tutmaya. Sevgili ailem, gönül dostlarım. Bahçe işlerine başlamadan önce de şöyle sizlere dedim ki selamlar vereyim. Selam vereyim, saygı göndereyim, sevgi göndereyim. Şöyle bir el sallayayım köydeki evimizin bahçesinden. Ne yapacağım? Fasulye toplayacağım. Taze fasulye toplayacağım arkadaşlar. Fasulyeler bayağı bir olmuş, hatta kartalmış diyebilirim. Onları toplayacağım. Bir kısmını dolaba koyacağım. Farklı bir yöntemle koyacağım bu sefer. Bir kısmını da kurutabilirim. Kurur mu artık? Kurur inşallah Allah'ın izniyle. Köyde bayağı bir havalar soğudu. Soğudu. 15 gün sonra belki de kırağa düşebilir. Düşer yani. <laughs> Bizim köyde sadece 2,5-3 ay belki de ektiklerimizi yiyebiliyoruz. Kırağa düşüyor, don oluyor arkasından. Durum böyle. Olsun bakalım, Rabbim bizi bu köye. Köyde şöyle arkamda. Rabbim bizi bu köye layık görmüş. Rabbim nereye layık gördüyse biz de orada tevekkülle, teslimiyetle yaşamak zorundayız. Layık olduğumuz yerde de en iyi şekilde sebzemizi, meyvemizi, işlerimizi tutmak zorundayız. Şimdi fasulye toplayacağım. <laughs> Hakikaten sizleri o kadar çok özledim. O kadar çok böyle dilim sürtüşüyor ki sizlere. Biraz da sohbet etme gereği duydum. Sizlerle sabah sabah geceden aklıma düştü. Yarın sabah dedim kalkayım. Sohbet edeyim canlarımla, ciğerlerimle, iyi kilerimle. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. İyi ki de sizleri tanımışım. İyi ki de YouTube'da sizlerle buluşuyorum sevgili ailem. Durum böyle işte. Şimdi birkaç tane soru almıştım ben. Değerli arkadaşlarımızdan, sevgili ailemden. Demişlerdi ki neden yalnız işleri, güçleri tutuyorsun? Hani yalnızsın, uğraşıyorsun, eşin yok mu? Hani Şahin Bey neden yardım etmiyor? Şahin Bey düğün çekimleri çekiyor. Ara sıra da ben gidiyorum. Yani bir akşamda iki ayrı yerde çekim olacaksa ben de gidiyorum. Bazen zaman zaman da yalnız gidiyorum. Yani biz aslında düğün kamerası çekiyoruz. Yani Şahin Bey çekiyor. Hemen hemen bunu 17 yıldır yapıyor. 17 yıl önce başladı. 15 yıldır da resmi olarak yapıyor bu işi. Hal böyle olunca da ben yazları genelde yalnız kalıyorum. Bunu da buradan açıklamış olayım. Değerli ailem, sevgili <laughs> arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir dedikten sonra fasulyeyi toplayayım gay, görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Taze fasulye benim en çok sevdiğim sebzelerden biridir. Ben onu yağsız tuzsuz pişiririm, acı biberli falan. Yani çok güzel yerim. Acayip yağ yaktırıyor. <laughs> Yaz ayında bir kere nasıl böyle geçen sene zayıflamıştım. Fasulyeyi pişirip içine güzelce böyle biberini, bol soğanını, maydanozunu, hatta zencefilini, zerdeçalını hepsini koyarak acılı bir şekilde çok lezzetli olur. Çok güzel olur. Yediğimiz zaman öyle pişirip yediğimiz zaman da çok güzel yağ yaktırıyor.
Yağ yaktırmak için yemiştim ben. Ve çok güzel de sonuç almıştım taze fasulyeden. Allah'ım diyorum ya Rabbim ya. Allah'ım bize ne kadar güzellikler vermiş. Ne kadar böyle çok çok nimetler vermiş. Nimet derken sadece yemek içmekten bahsetmiyorum. Başka bize diğer diğer çeşitler, nimetler de vermiş. İnternet gibi bir nimet vermiş Rabbim. Onun sayesinde ben sizlerleyim. Sizlerle görüşüyorum. Bu da bir nimet. Benim için nimet. Ha, internet nimeti güzele kullanırsan, iyiye kullanırsan çok güzel. Çok iyi bir şey. Bilmediklerimizi öğreniyoruz. Görmediklerimizi görüyoruz. Bilgilerimizi birbirimizle paylaşıyoruz. Ama kötüye kullanırsan da bir o kadar kötü. Biz de hep size yıllar yılı internet köyde yok, internet çekmiyor, telefon çekmiyor dedik, durduk. Allah o kadar büyükmüş ki ya Rabbim. Sonunda bizim internet bağlandı. Bağlandı, bağlanmasına da birileri vesile oldu, aracı oldu. Rabbim de kısmet etti. Öyle söyleyeyim. Maşallah bu da bet dökmüş ya. Bet dökmüş, bet. 41 kere maşallah. Bet dökmüş.
Bayağı topladım da daha da çok var. Fasulye sırıkları boyumuzun 2 katı ama sıkıntı yok. Öyle de olsa şöyle yasıyoruz, yasıyoruz, yasıyoruz ve alıyoruz fasulyeleri. Daha çiçek de maşallah kırağa yağasıya kadar şöyle şıkır şıkır döker inşallah da biz de sağ olursak yeriz. Kısmet olursa. Bir sepet geldi. Bayağı çok. Topladıktan sonra yıkadık. Suları süzüldü. Kılçıklarını soydum. Çok taze fasulyeler. Taze olduğu için yarmayacağım. Yarılmıyor zaten, çok küçük. Şöyle birkaçını bir araya getirip getirip pişirecekmiş gibi gibi keseceğim. Şu şekilde. Evet.
Demetledim. Şöyle çok taze. Su gibi. Şöyle minik minik. Tazecik tazecik olunca pişirecekmiş gibi hemen kesiyorum bütün. Yarmıyorum taze olduğundan. Böyle. Evet. Pişirecekmiş gibi kesmiştik taze fasulyeleri. Şöyle çıtır çıtır kurudu. Çok güzel oldu. Çok taze olursa yarmıyoruz kurutmak için. Biraz kartlaşmış gibilerini yarıyoruz. Bunlar çok tazeydi, su gibi, çiçek ucuydu. O yüzden böyle ufak ufak kestik ve tıkır tıkır da kurudu. Gölgede kuruttuk, güneşte kurutmadık. Birazcık tuz ektik ve kuruttuk. İşte böyle taze fasulye de bu şekilde de kuruyabiliyor. Böyle böyle devam edeceğim. Kartlaşmışların da kart değil aslında bunlar. Kırdığımızda şöyle kart gibi görüldüğüne bakmayın. Kırdık mı? Şöyle kart değil. Bunları da haşlayacağım, böleceğim kısa kısa. Dolaba donduracağım. Suyunu koydum, ocakta yanıyor. Aman ocak yanıyor, su kaynamaya çalışıyor. Kaynayınca inşallah bunları da halledeceğim. Çok haşlamayacağız. Bir aşırı haşlanacak. Çok pişer gibi olmayacak. Ondan sonra çıkaracağız.
Çok haşlamayacağız dedik ya. Çok haşlamadık. Şöyle süzgüye. Yeşil bir şekilde haşlandı. Sararmadı. Şöyle güzel oldu. Az haşladık zaten, çok az. Hatta çok yumuşamadı bile, sert. Haşladığım taze fasulyeleri başka hiçbir işlem yapmadan buzdolabı poşetine koyarak şöyle dolaba dondurdum. Bu donmuş hali, poşetleyip dolaba koyma sahnesini çekemedim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'ıma en güzeline emanet olun. Görüşürüz. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.